Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık yarışına az bir süre kala bütün gözler adayların canlı televizyon yayınında yapacakları tartışma programına çevrildi.
Raise children in safety and peace and with a good education.
Pazartesi günü düzenlenecek tartışma programı özellikle kararsız seçmenlerin oylarını alabilmek için büyük önem taşıyor.
We're going to give that to them.
The candidates' preparation for the first debate could not be more different.
Adayların bu ilk tartışma için hazırlıkları çok farklı olmayacak.
Clinton, who knows her policy briefing books by heart, is reportedly also getting ready to ward off personal attacks, with two experienced attorneys framing Clinton's reactions in the precise, disciplined language.
Kampanya boyunca tekrarladığı politikaları ezbere bilen Hillary Clinton'ın danışmanları aracılığıyla tartışma sırasında kendisine yöneltilecek saldırıları nasıl püskürteceği konusunda çalışmalar yaptığı gelen haberler arasında.
On the other hand, Trump has repeatedly said that he doesn't need a thorough preparation, that he will spend the weekend with some of his closest and hardest-hitting advisors, which suggests that he will try to look for the one knockout moment.
Diğer tarafta Trump bu tartışma için hazırlık yapma ihtiyacında olmadığını söylüyor. Ancak o da hafta sonunu kurmaylarıyla birlikte geçirecek ve rakibini nasıl tam zamanı geldiğinde yere düşürebilmenin yollarını aramakla geçirecek.
Both candidates, it will probably be the last time to be able to sway voters.
Bu tartışma belki de seçmenlerin aklını çelebilmek için iki aday için de son fırsat olacak.